Verelim.
Merhaba arkadaşlar, bugün herkese merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte, bu arada Powerpuff Fatma, benim ismim Kadir, ben Türk kombini yaptım kendime.
Ha, birbirimize söylemeyiz ne olduğunu.
Evet, e, sen nesin? Crewmate mı? Ben Crewmate'ım, yani masumum birebir.
Ben de masumum.
Ben görev yapacağım.
Şu Kadir şu beyazdan uzak dur bak.
Hmm, ben ben güvenemiyorum yani Fatma kimseye.
Tek geziyor çünkü.
Dead by Report konuşacağız.
Bence o beyazlı, o beyazlı, o beyazlı.
Hmm. Evet arkadaşlar, görev yapıyoruz biz. Michael atıldı. Ee, ben görevimi bitirdim. Savaş oyunuydu bildiğin görev.
Ben bitirmedim.
Bu harita güzel mi Fatma bu arada?
Ya bir şey diyeceğim.
Efendim.
Report vereceğim hadi. Birisini öldürün.
Hı. Biz Fatma ile oynuyoruz. Ee, Fatma'ya ben güveniyorum aslında bakılırsa.
Yalnız bu arada bayağı değiş.
Bu harita.
Aynen. Biz Kadir'le ve birbirimizle karşılaşıyoruz.
Bir tane... Hı.
<laughs>
<laughs> Ben Fatma'ya güveniyorum ama beni kesin yani katil olsa bile öldürmez yani. Bu arada bende nedense bug oldu arkadaş.
Nisa.
Bu arada bende nedense bug oldu arkadaşlar. Ee, chat açık görünüyor. Dur şunları da yapalım. Renk körü için gelsin ya. Renk körü yapamaz bu görevleri. Elektrik görevini. Evet. Şunu şöyle.
Neredesin Kadir?
Ben görev yapıyorum ya. Boş durmak istemiyorum.
Neredesin?
Beppo'dan güvenemiyorum. Korkuyorum.
Yapmadım.
Öldürdü beni.
Tamam, neredesin?
Ee, bu arada öldüm mü?
Neredesin Nisa? Ay Kadir.
Bu arada ben öldüğüm için bir şey diyemiyorum arkadaşlar.
Ya hayır, ben katil değilim. Şey.
Görev yapacağım ama yine de.
Ama sen reportlayacaktım. Ya nerede öldü? Neredeyiz gezdik?
Nasıl öldü? Allah.
Neredeyiz gezdim ki?
Oyunda daha farklı görevler varmış.
Ha, üst kat falan da var. Üst katta mıydım?
Ve Beppo öldürdü.
Lan ben öldüm. Beppo.
Evet, rollerimizi göstermiyoruz.
Arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar aramızda Nisa da geldi.
Nisa'nı ben şu an anladım mesela.
Nisa geldi bu arada yani.
Ben Nisa'nın ağzından anladım.
Bu arada kimse kimseye söylemiyor. Öldükten sonra kimseyi kimseyi ifşalamıyor. Böyle şeyler olmasın Allah aşkına. Görev yapıyorum ben. Ne oldu? Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu arada e, geçen serverde hile varmış. Artık bıktık şu oyunda hilelerden ya. Şu anahtarı şuraya tak.
Şu an başladım.
Evet, ben görevlerimi yapıyorum.
Nisa bana güvenebilirsin. Gel istersen ben de.
Evet, yani şu oğlu beni öldürdü.
Allah! Öldürdüler beni.
Neredesin?
Öldüm ben.
Senin kornana basacağım. Katil olmadığını şu an anladım.
Hı. Aynı ben öldüm zaten ya.
<laughs> Kadir katil değil şu an.
Yani.
Söyleyebiliriz katili. Ben de sen... Yallah.
Bir şey söyleyeceğim.
Red imposter diyorlar.
Kadir kim?
Bir şey yok. Hadi buradan çıksana.
Kırmızı diyorlar.
Yallah. Ya ben değilim kardeşler.
Çıkamıyorsun ki. Hmm. Ee, ben konuşamıyorum bu arada.
Yellow. Evet, yellow söyleyemeyeceğim.
Hadi ne olur katili vurun. Bu arada beni öldüren de ben de unuttum vallahi kimden.
Yellow diyorum. Ya bence o sıfır sıfır beyaz da olabilir ha.
Ben
Hmm.
Aynen beyazı da birazcık bana şüpheli geldi.
Beyazdı. Çünkü beyazlı benim yanıma geldi, öldürecekti beni. Ben son anda kaçtım valla.
Hmm.
Ben beyazlı diyorum, beyazlı.
Herkes beyaz demiş. Herkes beyaz demiş.
Aynen beyaz eğlendi, beyaz
Lava atıldı.
Lava atıldı.
eğlendi.
Aynen.
Beyaz lava attık. Peki neydi?
Ee, son bir tane katil kalmış.
Katil miydi o?
Evet.
Yeah.
Son bir tane kalmış.
Bu kim kim öldü?
Ben görev yapacağım ya. Şurada.
Ya ne oldu?
Aynen ne oluyor?
Oğlum.
Ben görev yapamıyorum. Bug oldu lan. Evet arkadaşlar. Başladık. Ben şurada görev yapacağım.
Şu an orada da işte katil.
Evet. Biz yapamıyorum ben görev.
Ben yalnız ben
E, ne olur yapın. Şunu. Tamam.
ben de bir görev yapacağım ya ben.
Bu arada şu görevim de görevim de yarım kalmıştı benim.
Ah tamam, ben güzelden. Ya bu arada kim katil ya? Ben anlamadım.
Bilmiyorum ben. Ben biliyorum da.
Ya ben burada kaldım, geçemiyorum.
Ben biliyorum da kimseye söyleyemem.
Lan lava atlamam lazım geçmem için.
Hmm. Ben bazılarını söylemeyeceğim.
Taş, kayalar falan var hep Kadir. Neyse ben burada kaldım.
Ben admin diye bir
O cesedin arkasına, ay o kayanın arkasına ceset saklayabilirim, çok güzel. Ceset fark edilmiyor.
Birisi var mı ona bakmam lazım.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Ya ölü biri yok ki. Aha şurada biri var.
Admin
Ben Nisa'nın şu an yanına geldim arkadaşlar.
Bir ses geldi birisi. Birisini şu an gömüyorlar, ses geliyor.
Arkadaşlar ben şu an Nisa'nın yanındayım. Nisa beni fark etmiyor ruh olduğum için.
Aynen
Aynen ruhum. Öldük.
Ben şu an nerede
Nisa sen neredesin?
Şimdi Fat Fatma şimdi senin yanındayım.
Yanına geliyor. Yemin ederim ki ben değilim.
Böyle bir yerde çocuğum.
Bakayım ben de. Yemin ederim.
Böyle ad.
Arkadaşlar ben öldüm.
Yukarı çıkıyorum ben. Uçuyorum.
Fatma ben öldükten sonra Fatma
Ben ben buraya çıktım.
Bana niye gösteriyorsun?
Yok.
bak ben öldüm ya, köpeğim orada beni bekliyor ya.
Bak.
Üzüldüm ki.
Bak ben neyim Kadir.
Köpek köpeğim beni bekliyor.
Görev yap.
Aynen. Emergency basıldı.
Ben öyle.
Evet arkadaşlar, kim katil göreceğiz şimdi.
Ben kimden şüphelendiğimi biliyorum.
Kimden şüpheleniyor?
Ben kimden şüphelendim biliyor musun?
Evet. Really. Red Imposter diyorlar.
Yellow diye birisi var lan oyunda.
Nisa'yı suç atıyorlar şu anda arkadaşlar.
Bakayım.
Hayır ben öylece.
Nisa sen evetsin değil mi?
Herkes oyunu kullansın bu arada. Yani oyunu kullanmayan kalmasın.
Ya şu an Nisa'yı suç atıyorlar gibi görünüyor.
Yellow diyor Fatma.
Ben yellow diyorum, bana ne ya?
Aa birisi de Powerpuff diyor.
Ya.
Po
Bakayım.
Nisa en çok oy almış arkadaşlar.
Aa.
Nisa asıldı.
Arkadaşlar. Nisa'yı astılar.
Ee, acaba
Bu arada ben Nisa'ya oy vermiştim.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Evet arkadaşlar.
Benimkine gelin bu sefer.
Evet arkadaşlar, e, ikinci katil de Nisa'ymış.
Ben yaptım gelirim. E, P.
Büyük P.
Ya zaten yazınca adı çıkıyor.
Evet.
P, Z,
Z
V, I, I, V, V, V,
Z.
C C
C, C,
Dur.
F.
C, iki tane C.
Ben geldim ilk.
Bir tane de F.
Woohoo!
Okey. Şimdi okey. Geldim.
Dur şunu şöyle yap, tamam.
Dur ben şöyle.
Bekle biraz gelirler.
Aynen. Şimdi ben iyi.
Sonraki tur acaba hile mi açsın?
Ve altı kişi olunca başlatacağım.
Hı.
Kadir.
Tamam.
Bir dakika.
Biraz sonra ben oluşturayım.
Tamam, bundan sonra Nisa'ya gidelim. Evet, şimdi bekliyorum. Kimse gelmiyor ya. Bakayım şey. Benimki olmazsa Kadir'in falan oluşursun. Kadir'inkini herkes geliyor.
Aynen, ben şanslıyım.
Bir mucize.
Ben sevmiyorum yani mucize bulmacayla kara kedi.
Niye?
Biraz
Biri geldi.
Bakalım.
Altı, dört olduk.
başlatmayın hemen ya.
Altı olunca üçe düştük yine. Gitti çocuk.
Aynen çıktı. Çocuğun ben.
Onun bunun çocukları.
Aa birisi geldi. Ne, nel diye.
Turuncu Nel geldi. Nel. Nel değil, Nel. Sonlarında şey var.
Ne?
Bir kişi daha geldi.
Aha birisi daha geldi. Beş. Bir kişi lazım.
Pro Gamer geldi.
Kadir ne yapıyorsun?
Bir kişi daha gelsin, başlatıyorum. Başlatıyorum. Kadir altı kişi oldu.
Başlat.
Aa geldi birisi.
Bir kişi daha geldi.
Yedi, oha sekiz oldu.
Oha!
Oha!
Anam.
Start, başlıyoruz. Bir an kapat başlayacaktım. Boğuldum.
Şşş diyor bir de.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Evet arkadaşlar ilerleyelim. Ee,
Nisa ben yanındayım. Nisa dur kaçma. Yanındayım.
Babacım ben senden korkuyorum. Ne dedim? Fatma'dan korkuyorum. Fatma katil.
arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok Among Us istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ve gelmesi lazım.
Sizi seviyorum.
Sen bir daha oluştur.
Görüşürüz.